Merhaba arkadaşlar. Daha önceki videomuzda hayat amacı belirleme, meslek seçimi ve alan bölüm seçimi hakkında bilgiler edinmiştik. Bugün ise birlikte üniversite sınav sistemi yani yks ile ilgili bilgiler vermeye çalışacağım size. Buyurun başlayalım. Evet, üniversite sınav sistemi. Daha önceki adı LYS, ÖSYS, ÖYS, ÖSS, YGS, yks gibi bir sürü isimler almıştı. Şu anda ismi yks sınavı. Her ne kadar ismi değişse de yıllardır bu sınavın konuları aynı kalıyor arkadaşlar. Öncelikle bunu bilmenizi istiyorum. Sınav sistemi içerisinde bazen konuların, derslerin ağırlıkları değişiyor sadece. Şu anki sınav sistemimiz YKS'yi hep beraber incelemeye devam edelim. yks Yükseköğretime Giriş Sınavı demektir. Daha önceki videomuzda bahsettiğim gibi sizlere kendi lisemizdeki bölümle alakalı aslında biz mesleklere gitmeye çalışıyoruz. Ben üniversite sınav sisteminde hedeflediğiniz meslek doğrultusunda öğrenilmesi gerektiğini, bu doğrultuda çalışılması gerektiğini düşündüğüm için size yine meslekler yani hedefleriniz doğrultusunda üniversite sınav sistemini anlatmaya çalışacağım. Şimdi o videomuzda bahsettiğimiz gibi sayısal meslekler, eşit ağırlık meslekleri, sözel meslekler, dil bölümüyle yönelik meslekler ve özel yetenek sınavıyla alan ya da polislik, askeriye gibi meslek grupları ile teknikerlik yani 2 yıllıklar içeren meslek gruplarını ayrı ayrı inceleyerek size sınav sistemini anlatacağım. Şimdi diyelim ki özel yetenek sınavıyla üniversite sınavına gitmeniz gerekiyor. Yani daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Asker, polis ya da resim öğretmenliği, müzik öğretmenliği ya da konservatuvar bölümlerini istiyorsunuz diyelim. Eğer bunlardan bir tanesini istiyorsanız ekranda görmüş olduğunuz gibi TYT sınavına hazırlanmanız gerekiyor. Yalnız bunlar arasında bir ayrım var. Askerlik ve polislik istiyorsanız eğer polislik için gerek yok ancak askeriye için Milli Savunma Bakanlığı'nın sınavına girmeniz gerekiyor her şeyden önce. Milli Savunma Bakanlığı'nın sınavından sonra asker olacak kişiler mülakat alınıyor. Daha sonra TYT sınavıyla Sıralamaya sokulup en önde olan kişiler kazanmaya, asker olmaya hak kazanmış oluyor. Yani astsubaylığa daha doğrusu hak kazanmış oluyor. Burada Milli Savunma Üniversitesi'nin sınavı TYT sınavıyla birebir neredeyse aynı ama daha kolay sorular içeren bir sınav. Bu sınavı önemsemenize bir gerek yok. TYT sınavına çok iyi bir şekilde hazırlanırsanız zaten Milli Savunma Üniversitesi'nin sınavında da çok başarılı olacağınıza inanıyorum. Özel yetenekle ilgili, yani resim, müzik öğretmenliği ya da beden eğitimi öğretmenliği gibi bir şey istediğinizi düşünürsek, böyle olduğunda da TYT sınavına hazırlanmanız, daha sonra mülakat, yani üniversitelerin yapacağı mülakat sınavlarına girmeniz gerekiyor. Bu mülakat sınavı şu şekilde oluyor. Resim öğretmenliği istiyorsanız resim üzerine bir mülakata giriyorsunuz. Beden eğitimi öğretmenliği istiyorsanız spor üzerine olan bir mülakata girmeniz gerekiyor. Burada polisliğe ayrı bir şekilde anlatmam gerekiyor arkadaşlar. Milli Savunma Bakanlığı'nın sınavına burada girmenize gerek yok polis olmak için. TYT sınavına girmeden önce polislik sınavlarına başvuruda bulunuyorsunuz. Orada sizi bir mülakat alıyorlar. Mülakattan sonra TYT sınavınızla birlikte, puanınızla birlikte gidiyorsunuz. Polisliğe yerleşiyorsunuz. Ancak bu polislik üzerindeki sınavlar sürekli güncellenmekte. O yüzden internet ortamında bunları takip etmeniz gerekmekte. Evet, şimdi gelelim TYT sınavına. Şimdi bir önceki sayfamızda görmüş olduğunuz üzere TYT puanımız etkili olacak. Özel yetenek sınavına da hazırlanıyor olsak, polislik ya da askeriyeye de hazırlanıyor olsak TYT puanı çok yüksek bir insanın gitme olasılığı daha yüksek arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Bir Anadolu Lisesi'nden mezun olan iki tane öğrencimiz var diyelim. Bir tanesinin spor olarak yönü çok iyi olsun. Diğerinin ise bilgi yönü çok iyi olsun. Spor yönü çok iyi olan öğrenci 250 TYT puanı aldı. Mülakatta da 50. oldu diyelim. TYT puanı çok iyi olan, 350 olan bir diğer öğrencimiz ise spor mülakatında tüm görevleri yerine getirdi ancak 100. oldu diyelim. Burada kesinlikle TYT puanı yüksek olan öğrenci girebilmekte. Bunu göz önünde bulundurarak TYT sınavına daha sıkı çalışmanız gerektiğini söyleyebilirim arkadaşlar. Polislik için ise bildiğiniz üzere 250 ham puan oluyor aşağı yukarı her yıl değişmekle birlikte. Ancak 250 puan alan kişi sıralamaya girmeye hak kazanıyor diyebiliriz. Yani o sıralamaya 300 puanlı olan birisi de girecek ve 300 puanlı olanı tabii ki tercih edecekler. O yüzden TYT puanı hem asker polis olmak için hem de özel yetenek sınavları için çok önemli arkadaşlar. Şimdi TYT puanımızı nasıl artırırız? TYT puanı nasıl artırılır? TYT sınavında ne çıkar? Onu konuşalım.
Temel yeterlilik sınavıdır bu. Bu sınav içerisinde tek bir 135 dakika içerisinde 120 sorudan oluşan bir sınav. Türkçe, sosyal bilimler, matematik ve fen bilimlerinden oluşan bir sınav arkadaşlar. Türkçe içerisinde ekranda görmüş olduğunuz gibi 30 adet paragraf sorusu okuduğunu anlamaya dayalı. 10 adet ise dil bilgisi sorusu sorulmakta. Bu onun içerisinde yazım kuralları, noktalama işaretleri de dahil tabii ki. Sosyal bilimler içerisinde 5 adet tarih, 5 adet coğrafya, 5 adet din kültürü ve 5 adet felsefe sorusu sorulmakta. Lisenizde din kültürü ahlak bilgisi dersini zorunlu olarak almamışsanız din kültürü ahlak bilgisi yerine felsefe sorularını çözeceksiniz. Yani felsefe soruları 10 olmuş olacak o zaman. Toplamda 20 soru. Matematik için 30 adet temel matematik sorusu var. Buradakiler daha çok artık problem çözmeye, okuduğunu anlamaya yönelik sorular daha çok. 10 adet geometri sorumuz var. Fen bilimlerinde ise 7 fizik, 7 kimya, 6 tane biyoloji olmak üzere yine 20 sorumuz var. Yani toplamda 120 soru 135 dakika verilecek arkadaşlar. Burada puan nasıl hesaplanıyor? Şimdi 180 barajını falan konuşmak istemiyorum. Çünkü biz, yani sizler dediğimiz gibi çalıştığınız takdirde barajı geçememek gibi bir durumunuzun olacağını ben düşünmüyorum. O yüzden bunu hiç konuşmayacağım. Direkt TYT puanını düşünelim. Şimdi biraz önce bahsettiğim meslek gruplarına girebilmek için 300 puanı hedefleyelim arkadaşlar. 300 puan olması için de 60 adet net yapmamız gerekiyor. Burada da minimumumuz aslında 250 ise puan olarak o zaman da 50-55 civarı bir neti hedefleyebiliriz. Ama bu dediğim gibi gideceğimiz anlamına gelmez. İşleri garantiye almak için 60 neti hedefleyelim. TYT puanı nasıl hesaplandığını ise ekranda görüyorsunuz. TYT puanı için Türkçe, matematik, sosyal bilimler ya da fen bilimlerinden herhangi birinin yapılması yeterli. Bir sorunun bir dersin diğerine bir avantajı yok. Her soru eşit puanda. TYT'den toplam yaptığınız net sayısını 3,33 ile çarpıp buna 100 eklediğinizde TYT puanınızı, TYT ham puanınızı elde ediyorsunuz arkadaşlar. Buraya kadar her şey net ise diğer meslek gruplarına geçmek istiyorum. Pardon, TYT sınavı ile ilgili başka bilgiler de vermek istiyorum şimdi. TYT sınavı arkadaşlar daha çok hız ve mantığa dayalı, okuduğunu anlamaya dayalı bir sınavdır. Bundan dolayı çok fazla ders çalışıp işte yazılıya hazırlanan öğrenci gibi çok fazla TYT'ye hazırlanıp konuları öğrenmeye çalışıp başarı çok artırılamıyor maalesef. Hani 30 yapıyorsanız 60 yapabilir hale gelebilirsiniz tabii ki ama burada çok yüksek netler yapmak için mantığınızın daha çok test ediyor diyebiliriz. Okuduğunu anlama, kavrama ve mantık, hızlı işlem yapabilme, hızlı düşünebilme yetenekleri sorgulanmaktadır TYT sınavında. Sınava girip çıkanlara sorarsanız, konuşursanız zaten TYT'ye sürem yetmedi, AYT'ye bilgim yetmedi diye bir şey söylerler size.
Çok çalışmaktan ziyade, çok çalışmak tabii ki önemli. Ancak bir yere kadar netleriniz çıkabilir. Onu da şimdiden söyleyeyim arkadaşlar. Bunun yanında konuya çalışmaktan ziyade soru çözmek daha verimli olduğu bir gerçek arkadaşlar TYT sınavı için. Özellikle bol bol deneme çözüp, soru bankalarından soru çözüp, binlerce soru çözerek netlerinizi daha fazla artırabileceğinizi düşünüyorum. Ezber sistemine göre ders çalışmak yerine bu şekilde daha fazla soru çözerek soruların mantığını kavramaya çalışmanızı size daha faydalı olacağını düşünmekteyim. Gelelim diğer meslek gruplarına. Şimdi biraz öncekiler yine 4 yıllık resim, beden eğitimi öğretmenliği, resim öğretmenliği, müzik öğretmenliği ya da işte konservatuvar bölümlerine içinde dahildi ama biliyorsunuz ki diğer meslek grupları artık 4 yıllık fakülteler olarak geçmekte. O yüzden böyle anlatıyorum. Diyelim ki sayısalsınız. Yani sayısal lisede sayısal eğitimi gördünüz diyelim ve hemşirelik okumak istiyorsunuz ya da mühendislik. O zaman sayısal yks puanınızın olması gerekiyor. Yani bu puanı yükseltmeniz gerekiyor arkadaşlar. Eğer sözel iseniz sözel yks puanınızı, sözel puanınızı yükseltmeniz gerekiyor. Bu puanları elde edebilmek için de hem TYT hem de ayt denilen ikinci sınava girmeniz gerekiyor. Şimdi evet, gelelim yks puanını nasıl artıracağınız kısmı. Şimdi TYT sınavını öğrendiniz ne kadar soru çıktığını. Bu mesleklerden birini istiyorsanız arkadaşlar ayt sınavına da girmeniz gerekiyor. ayt sınavında tek bir kitapçık halinde Sosyal Bilimler 1, pardon SOS 1, SOS 2, Matematik 2 ve Fen 2 şeklinde soruların olduğu bir kitapçık verilecek size. Burada SOS 1'den kastımız içerisinde 24 tane edebiyat, 6 tane coğrafya, 10 tane tarih soruları içeren kısımdır. SOS 2 dediğimiz kısım ise 11 tane tarih, 11 tane coğrafya, 12 tane psikoloji, sosyoloji, mantık ki buna felsefe grubu diyoruz. 6 tane din kültürü soru, ahlak bilgisi sorularıdır. Şimdi burada din kültürü ahlak bilgisi dersini yine almamış olanlar felsefe grubu sorularını çözeceklerini şimdiden bilsinler. Matematikten yine aynı şekilde 30 matematik, 10 geometri olmak üzere 40 sorumuz var. Fen bilimlerinde ise 14 fizik, 13 kimya, 13 adet biyoloji sorusu var ki bunların hepsi arkadaşlar 11 ve 12. sınıf müfredatını ağırlıklı olarak kapsamakta. 9 ve 10'dan soru gelmeyecek mi? Tabii ki gelecek. YGS konuların hepsi de ayt sınavında dahildir arkadaşlar. O yüzden 24 edebiyatın içerisinde mesela paragraf soruları da bulunmakta.
Peki bu sınavları bu testleri biz neye göre çözeceğiz? Eğer ki eşit ağırlık öğrencisiysek SOS 1 ve MAT 2 sorularından mesulüz. Bu soruları çözdüğümüz takdirde bizim eşit ağırlık yks puanımız hesaplanacak ve artacaktır arkadaşlar. Yükselecektir. Eğer sözel isek SOS 1 ve SOS 2 sorularını çözeceğiz. Onlar bizim sadece sözel puanımızı arttıracak. Sayısalsak matematik 2 ve fen 2 sorularını çözmemiz gerekiyor. Şimdi peki geçiş yapılamaz mı? Alan bölüm diye bir şey aslında yok Milli Eğitim Bakanlığı'na, YÖK'e göre. Burada diyelim ki sayısalız. Matematik 2 ve fen 2 çözmemiz gerektiğini daha önce söyledim. Hemşirelik okumak için mesela. Matematik 2 ve fen 2'yi çözdüğünüz takdirde yüksek net yaparsanız tabii ki yks sayısal puanınız hesaplanacak gençler. Ancak matematik 2'yi de çözdüğünüz için eşit ağırlık puanınız da hesaplanacak sizin. Yalnız edebiyat çözmediğiniz için eşit ağırlık puanınız biraz düşük gelecektir. Eşit ağırlıktan da tercih yapabilirim, böyle bir ihtimal, böyle bir avantaj sağlamak istiyorum derseniz, sınav 180 dakika olduğu için süreniz yeterse eğer sosyal 1'i de çözerek eşit ağırlık puanınızı da yükseltebilirsiniz. Yani dördünü de çözdüğünüz takdirde hem sözel hem eşit ağırlık hem de sayısal puanınız hesaplamış olacak gençler. Bunların yanında ben buraya dahil etmedim ancak bir de dil sınavımız var. Dil sınavı da tek başına bir sonraki gün yapılıp 80 adet soru gelmekte. TYT sınavından sonra dil sınavına girip dil öğrencileri de bu şekilde İngilizce öğretmeni ya da tercümanlık bölümlerini tercih edebilmekte arkadaşlar. Tabi sadece İngilizceden sınav yok. Almanca, Fransızca, Arapça gibi değişik dil gruplarından da sınavlar mevcut. Şimdi gelelim bir yanlış anlaşılmaya. TYT sınavının ayt sınavıyla birlikte TYT sınavının %40'ını, ayt sınavının %60'ını alıp öyle gidildiği söylenmekte. Aslında bu doğru ama yanlış anlaşılmakta arkadaşlar. Şöyle yanlış anlaşılmakta. Biraz önce ben size TYT puanını hesapladım. Zannedilen şu. Biz ayt sınavına girince bir ayt puanı alacağız. TYT sınavına girdiğimiz için de bir TYT puanı alacağız. TYT puanının %40, ayt puanının %60 alınıp bize bir yks sayısal ya da eşit ağırlık puanı hesaplanacağı zannediliyor. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Bunun nedeni şu. TYT puanıyla bir alakası yok bizim yks puanımızın. Ama TYT netleriyle çok alakası var. Şöyle formülü incelediğinizde matematiği iyi olanlar daha iyi kavrayacaktır. yks puanını yükseltmek için yks puanı şöyle hesaplanıyor diyelim. TYT'den toplam netimizi 1.33 ile çarpıyoruz. Sonra AYT'den elde ettiğimiz toplam neti 3 ile çarpıyoruz. Bu ikisini topluyoruz ve 100 ekliyoruz arkadaşlar. Yani TYT netlerimizi 1.33 ile çarpıp ayt netlerimizi de 3 ile çarpıp bu ikisini topladık. Üstüne bir de 100 eklediğimizde yks puanımızı elde ediyoruz. Yalnız AYT'den tüm hepsi toplanmıyor tabii ki. Örneğin yks sayısal puanı hesaplanırken AYT'de ki SOS 1 netlerinize hiç bakılmıyor. Hepsi yanlış da olsa doğru da olsa hiçbir şekilde sayısal yks puanınızı etkilemiyor arkadaşlar. Burası net bir şekilde bir daha söylemek istiyorum. Diyelim ki bir sözel öğrencisisiniz. Matematik yapamadığınız için sözeli seçtiniz. Ancak sınavda öylesine matematik 2 sorularında yapmak istiyorsunuz. Bakın TYT sınavındaki matematikleri kastetmiyorum. Sakın onlara dokunmayın. Yani tabii çözebiliyorsanız çözün. Ama matematik, TYT matematikte yapacağınız yanlışlar sayılırken şimdi yks sözel puanınızla siz Türkçe öğretmeni istiyorsunuz diyelim. SOS 1 ve SOS 2 netleriniz baz alınacak arkadaşlar. yks sözel puanı hesaplanırken buradaki ayt alan netinden kastı SOS 1 ve SOS 2'dir. Matematik 2'den 30 tane yanlış yaptınız diyelim. Bunlar puanı hesaplanmayacak. Yalnız yks sözel puanınızın yanında yks eşit ağırlık puanınız da hesaplanacak. O baya baya kötü etkilenir bu durumdan. Tabii siz yks eşit ağırlıktan işte sınıf öğretmeni falan hedeflemiyorsanız bunun çok da sizin için bir önemi yok. Puan hesaplamalar az çok anlaşılmışsa ayt sınavından biraz daha bahsetmek istiyorum. ayt sınavı ise arkadaşlar bilginin çok özele indirgendiği bir sınav. Şöyle tarif edeyim. Sınıfınızda yazılıya çok iyi çalışan bir de zekasıyla sorular yapan öğrenciler vardır. Yani bunu bilirsiniz, kendinizden de pay biçersiniz. Yazılıları çok iyi olan öğrenciler arkadaşlar ayt sınavını, zekası çok iyi olanlar ise TYT sınavını çok iyi yapacağını şimdiden söyleyebilirim. Bunu biraz daha açmak gerekirse ayt sınavında mantıkla değil, direkt bilgi ve çalışmayla, azimle elde edeceğiniz, çözebileceğiniz, netler elde edebileceğiniz bir sınav. Soru çözmekten ziyade kesinlikle bakın soru çözmeyin demek istemiyorum. Soru çözeceksiniz ama TYT'den 2000 soru çözüyorsanız bundan 1000 soru çözeceksiniz. Öyle söyleyeyim. Daha fazla konu çalışmanız gerekiyor ayt sınavından iyi bir net çıkarabilmek için. Toplam netinizi artırmak istiyorsanız dediğim gibi ayrıntı bir şekilde ezber, notlar çıkararak, işte sağ sola postişler asarak çalışmanız gerekiyor gençler. Şunu da unutmayın. Her TYT sorusu 1.33 puanken AYT'den her bir soru 3 puandı. Yani AYT'den yaptığınız bir soru 3 tane TYT sorusuna bedel olmuş oluyor yks puanınızı yükseltmek istiyorsanız. Ve net hedefi koymak için ise şöyle bir tablomuz var. Bizim şu anda 2019 yılını baz alarak geliştirdiğimiz bir tablo bu. 2020 yılında Haziran sonu öğrencilerimizin hedefleri. Tıp diş hekimliği isteyen bir öğrencimizin hedefi TYT'den 60 netin üstüne çıkmak ki bu öğrenciler genelde TYT'den 80-90 netlere çıkmaktadırlar. AYT'den ise 70 net hedefi koyduk. Bunu kaydırabilirsiniz.
Nasıl kaydırabilirsiniz? Biraz önce söylediğim gibi bir tane AYT neti 3 TYT netine bedel olduğu için özel eğitim öğretmenini istiyorsunuz diyelim. 2 tane AYT neti yapmayalım. Mesela 58 net olsun. O zaman TYT kısmına 6 net eklememiz gerekiyor. Yani 51 TYT, 2 tane düşelim, 58 tane AYT neti olarak böyle bir netlerde kaydırma, oynama da yapabilirsiniz. Yalnız bunlar minimum hedefler. Bunu söyleyeyim şimdiden. Daha yükseklerini hedeflerseniz tabii ki işleri garantiye almış olursunuz arkadaşlar. Sorunuz varsa, aklınıza takılan bir şeyler varsa yorumlar bölümünde bekliyorum. Hepinize iyi günler dilerim.